Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta yeni bir şey çıkmış. Ender portalı. Sizlerle birlikte oynayacağız. Ben de yeni gördüm. Ve indirdim moddan. Ender portalı işte böyle. New goals finished. Collect all. Tamam. İlk önce ben bunları göstereyim. Kurallar. Hile yapma. Neyse. Ara verme. Mod indirme. Mod kullanma. Bu map'i başka map'lerden ayrı kullanma. If you not bu şeyin dışına çıkma. Kesinlikle. Play on survival, survival tamam. İşte Ender portalını açacağız. Bu bölümde. Ölmemiz gerekiyor. Oyuna başlamak için ölmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar başlıyoruz. İlk önce bir tane Minecraft alıyoruz. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz bu bölümü. Aa geceymiş işte. Ne güzel. Ah! Ölmeyi hak ediyorduk işte ya. Hoppa. Hop. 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 Ah! Ölmeyi hiç hak etmiyoruz ama ölüyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım şimdi kazanırız. Bence kazanırız yani. Hop, hop. Hop. Az daha. Of ya, Allah cezanı versin ya. Arkadaşlar sizce bu şanssızlığın nedeni nedir?
Ya bak, eminim şimdi yapacağım. Kesin nazar değil. Hiç yapamayacağım. Hiç yapamayacağım. %100 eminim. Kesin yapamadım. Bak ama bak. Ama bu sefer ciddiyim, yaptım. Kim dedi yani yaptım?
Ben.
Eminim bu olacak. Dediğim gibi de yaptım işte. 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 İş. Yapamadım ki. Ben yaptım demedim. Hoppa. Bunun nedeni nedir? Bilene 50 TL gönderiyorum. Ciddiyim. Niye biraz önce yapamadım da şimdi yaptım? Oo, yaptım. Ve bir tane Black Wool kazandım. 10 tane toplayacağız. Hatırlarsınız. Don't look on Enderman eyes. Hadi be, Enderman'ler var burada. Çok korkuyorum. Yardım edin. Yardım edin. Çok korkuyorum. Enderman'ler var burada. Beni öldürecekler. Çok korkuyorum. Yanımdan Enderman geçti. Üçüncüyü de topladık. Sanırım 4 tane topladım. Gerekiyor şimdi.
Galiba.
Git lan. Başka var mı? Lan Enderman vuruyor. Başka var mı? Çık lan. Lan. Lan ne? Bala bak ya.
Tamam. Lavlı parkur. Kolayca geçebiliriz. Az daha unutuyordum. Aldık. 4 tane oldu. Şimdi geç. Ay ölürsek çok berbat olur ya. Ve 5. Black Wool'umuzu bulduk. Ne diyor? High clear. Tamam. Burası neresi? Sulu parkur mu? Yetişmedi. Yetişmedi. Allah cezanı versin. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar hile yapmak zorundaydım. Bunu yaptığım için sizlerden özür dilerim. Ancak çok zor bir bölümdeyim. Sizlerin de bana katılmasını umuyorum. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne? Chest'in içi boş. Ne? Chest'lerin içi boş. Silverfish ve Spider. Allah. Sadece kaçmam gerekiyor ben de yapabileceğim. Ve şimdi geri mi gidiyorum? Ama Allah belanızı versin.
Please share it and play again. You finished the map. John. Major Facebook. Tamam, neyse. How many black Arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.